Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Valorant veya diğer oyunlar için en iyi kayıt nasıl alınır, hangi programdan alınır ve ayarları nasıl yapılır, bunu sizlere anlatacağım bu videoda. Öncelikle kullanacağımız programın ismi OBS arkadaşlar. OBS yayıncıların da YouTuber'ların da en çok kullandığı programlardan birisidir. En kapsamlı ve kullanışlı bir, yani en kapsamlı şeylerden, uygulamalardan birisi. Her türlü olayı yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama ve ücretsiz. Şimdi OBS'in nasıl indirildiğini sizlere bir göstereyim. İlk olarak Google Chrome'u açıyoruz. Buraya OBS Studio yazıyoruz. Enter'layıp baştaki siteye giriyoruz. Buradan arkadaşlar işletim sisteminiz neyse seçebilirsiniz. Windows, macOS, Linux, bunlardan birini seçebilirsiniz. Benimki Windows, tıklıyorum. Böyle bir ekran geldiğinde zaten otomatik olarak sağ üstte inmeye başlıyor. Bu inince arkadaşlar buna iki kere tıklayıp kurulumu yapıyorsunuz. Ben şöyle şunları sileyim. Kurulum yaptıktan sonra sizi de zaten bu ekrana gönderiyor otomatik olarak. Oyun kaydetmek için en önemlisi bu kaynaklar kısmına artı yapıp oyun yakalamaya ekleyin arkadaşlar. Oyun yakalama nedir? Oyun yakalama mesela masa üstündeyken benim ekranımı kaydetmez ama gidip Valorant açınca Valorant'taki ekranımı kaydeder. Mesela şimdi ben oyun yakalamaya eklesem, şu ekran yakalamayı silsem, sadece oyun yakalama olsa bu kaynaklar yerinde, ben bu ekranı kaydedemem. Çünkü ekran yakalama masaüstü, oyunlar, her şeyi ekran yakalama kaydedirken oyun yakalama sadece ve sadece oyunları kaydeder. Siz bunu ayarlayabilirsiniz. Masaüstü bir video çekecekseniz ekran yakalamaya ekleyip oyun yakalamayı kaldırabilirsiniz keyfinize göre. Sonra buradan masaüstü sesini ayarlayabilirsiniz. Bu keyfinize göre kalmış bir şey, mikrofonunuzu ayarlayabilirsiniz buradan sesini. Ben şimdi şuradan bir tekrar yükselteyim. Benim mikrofonum biraz sesi düşük olduğu için buradan elimle yükseltiyorum. Şimdi yapacağımız en önemli ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Bu ekranda sağda ayarlar tuşu var. Ayarlara tıklayıp buradan genel kısmında yapacağımız bir şey yok. Yayın kısmında da şu anlık bir şey yok. Çıkışa geliyoruz arkadaşlar. Bu çıkış kısmından kayıta geliyoruz. Kayıtta türümüzü standart yapıyoruz. Kayıt yolumuz, bu kayıt yolu nedir arkadaşlar? Buradan göz ata basıp kaydettiğiniz videonuzun hangi dosyaya gittiğini seçebilirsiniz. Mesela ben videolarım diye bir klasörüm var. Burada gördüğünüz gibi. Videolarım benim buraya kaydediliyor. Ben bunu buradan seçtim.
Kayıt biçimi arkadaşlar gördüğünüz gibi Matroska video MKV olacak arkadaşlar. Genelde bunu herkes MP4 yapar. MP4 yapmamamızın nedeni arkadaşlar MKV'nin özelliği, şimdi mesela kayıt yaparken bilgisayarınız bir crash yedi veya çöktü. MP4'te direkt kaydınız silinir ama MKV böyle bir durum olduğunda bilgisayarınıza dosyayı kaydeder ve döndüğünüzde tekrar aynı yerden devam edebilirsiniz. Video kodlayıcı arkadaşlar, bilgisayarınızda ekran kartınız Nvidia ise burada kesinlikle ve kesinlikle Nvidia NVENC H2264 bunu seçiyoruz. Ses kodlayıcı bu pek önemli bir şey değil ama FFmpeg AAC yapabilirsiniz. Ses parçası da bir tanesi tikli olacak. Çıkışı yeniden boyutlandırı devre dışı bırakıyoruz arkadaşlar. Özel muxer ayarlarını da hiç ellemiyoruz. Kodlayıcı ayarlarına geliyoruz direkt. Burası da bizim için oldukça önemli bir kısım. Oran kontrolü kısmı arkadaşlar çok önemli. Bizim bilgisayarlarımızda en iyi performansı almamız için CQEP bu kontrol oranı seçiyoruz ve uygulaya basıyoruz şuradan. Benim zaten 10'da olduğu için bir sorun yok. CQ seviyesini arkadaşlar 20 yapmanızı öneririm. Zaten bunu Nvidia'da söylüyor. Bunu da aynı şekilde 2 yapmanızı söylüyor Nvidia. <coughs> Çok özür dilerim. CQ seviyesini 20 yaptık. Anahtar kare aralığını 2 saniye yaptık. Ön tanımlı kısmı şimdi bizim için en önemli kısım arkadaşlar. Şimdi burada P1'den P7'ye kadar kaliteler var. P1 en düşük kalite. Yani bu gitgide kaydınızın kalitesini düşürür veya artırır. Size önerim P5'tir. P5 yavaş iyi kalite, ortalama kalite. Ama eğer bilgisayarınız biraz daha kötüyse buradan düşüre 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 gidebilirsiniz. İyiyse bilgisayarınız, sisteminize güveniyorsanız bunu P7'ye kadar da çıkarabilirsiniz. Ama P5'te gayet iyi. Burada ön tanımlının altında ayar diye bir ayar bulunuyor. Değişik. Bunu da arkadaşlar yüksek kalite yapıyoruz. Bunun çok bir etkisi yok. Şimdi yine önemli bir ayarlardan daha birine geldik. Çok seferli mod. Bunu arkadaşlar iki seferde çeyrek çözünürlük, tam çözünürlük. Bu ne demek? Videonuzu bölerek ayıklıyor demek. Videonuzu bölerek ayıklayınca da bilgisayarınızı yoruyor, ekran kartınızı yoruyor. O yüzden bunu tek seferde alıyoruz. Buradan profil high yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burası da herkesi çok düşündüren bir ayardı. Ama sonucunda bunu ileri bakma kapalı, psiko görsel ayarlamayı açık olarak yapıyoruz. Ekran kartı 0 yapıyoruz arkadaşlar bunu. Maksimum B kareleri 2, bu zaten çok önemli bir şey değil.
Bunları ayarladıktan sonra videoya geliyoruz. Bu video kısmı bizim için en önemli yerlerden birisi daha. Temel tuval çözünürlüğü nedir arkadaşlar? Temel tuval çözünürlüğü bizim bu ekranımızın her yerini kaplayan şeydir. Temel tuval çözünürlüğü ne kadar yüksek varsa o kadar iyidir ama benim önerim 1920'ye 1080'dir. 1920'ye 1080 yapıyoruz. Çıkış boyutlandırılmış çözünürlüğü nedir? Çıkış boyutlandırılmış çözünürlüğü ise bizim kaydımızın boyutlandırması gibi bir şeydir. Bunu da üsttekiyle aynısını yapıyoruz. Ama eğer derseniz ki ben kaydımda ekranım 1920'ye 1080 bir şekilde kaydolsun. Ama bu sonradan 1280'e 720 olarak eklensin gibi bir şey yapmaya çalışırsanız bilgisayarınızı aşırı fazla yorarsınız. O yüzden bunu önermiyorum. Aynı olsun ikisi. Önerdiğimde 1920'ye 1080 tabii ki. Boyut azaltma filtresini de çözünürlükler eşleşiyor, ölçeği küçültmeye gerek yok seçeneğini yapıyoruz. Şimdi en önemli yere geldik. OBS'in en önemli yeri FPS arkadaşlar. Ortak FPS değerlerini seçeneğini seçiyoruz buradan ve bunu 60 yapıyoruz. Zaten gerisi çok önemli değil. Uygula yapıp tamam yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ayarlarımızı yaptık. Sonra Valorant'ın içinde gidip ayarlarınızı yapabilirsiniz tekrardan. Onun da nasıl yapılacağını şimdi göstermeyeyim. Zaten onu siz kendiniz yaparsınız. Buradan kısa yol ayarlayabilirsiniz. Mesela kaydı başlat tuşunuzu ayarlayabilirsiniz. Kaydı durdur tuşunuzu ayarlayabilirsiniz. Kaydı duraklat, kaydı devam ettir gibi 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 gibi. Burada bir sürü var. Burada erişebilirlik falan filan. Gelişmiş seçenekler falan var. Buradan kendiniz başka yerlerden bilgiler alarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu biraz daha böyle bilgilendirme gibi bir şey oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.